Münafıkları insanlar muazzam bir gayret içinde görürler. Mesela Peygamberimiz zamanında da müthiş gayretli görünüyorlardı. Bu Kaiser'le bağlantı kuruyor. Yani Roma devletiyle bağlantı kuruyor. Hazreti Muhammed denilen insan diyor, sizi çok seviyor. Size mesaj göndermek istiyor diyor. Halbuki yanına gidiyor. Peygamberimizin aleyhine işte haşa, Mecnun'u, şair, birileri ona bunu söylüyor. Gece gündüz ona söyleyen var. O da ona yazıyor. Tarzında propaganda yapıyorlardı. Ama yanında da sanki İslam'ı savunan aslanlar havasındaydılar. Çok alçaktır münafıklar. Yani dertleri günleri kendilerinin önde olduğunu göstermektir. Yani akıllı olduklarını, zeki olduğunu, başarılı olduğunu gösterir. O arada da ne bulursa işte yalakalık, gelecek korkusu olduğu için yani küfürden bir şeyler alırım, küfür bana sahip çıkar kafasındadır. Yani yarı sarhoş gibidir aslında münafık. Ne yaptığını bilmez. Ama münafık için şöhret, işte tanınmak ve tarih boyunca da hep alim görünümünde tanıtmışlar kendilerini hep. Onun için Peygamberimiz diyor hep münafıklar hep okumuşlardan çıkar diyor. Yani çok manidar, hep okumuşlardan çıkar. Her devirde böyle olmuş yani. Kendilerini ön plana çıkartmak, tanıtmak, iyi bilinmek, iyi tanıtmak isterler. Ama bunu da küfürden gelecek imkanlarla olur diye düşünürler.
Allah ayette şöyle buyuruyor. İman edenlerle karşılaştıklarında iman ettik derler. Şeytanlarıyla baş başa kaldıklarında ise e, aslında biz sizin yanınızdayız. Onlarla sadece alay ediyoruz.
Tabii. Evs kabilesinin e, Levzan oğullarından Nebtel bin Haris vardı. Ünlü münafık. O zamanın enteli. Çok kültürlü. Her şeyi okumuş. Ama bir tek Kur'an aklı yatmıyor. Şu insanlar ne saf diyor. Münafık. Ya bütün insanları saf görüyor etrafındakileri. Müslümanları saf görüyor. Muhammed'i bir şey zannediyorlar diyor. Halbuki o bir kulaktan ibaret. Sadece dinler diyor. Yani onun bir yeteneği, bir kabiliyeti, bir özelliği yok diyor. Kur'an'ı da o yazmıyor diyor. O bir kulak dinler. Oradan buradan duyar. Onu da etrafındaki katipler yazarlar diyor. Dolayısıyla Kur'an ona ait bir kitap değil. İşte Musevi, Hristiyan alimlerden ne duyuyorsa onlar aktarıyor diyor. Bak şu insanlar ne saf, Muhammed'i bir şey zannediyor.